Dolayısıyla şurayı anlatmaya çalışıyorum. Evet, finansal değerler önemlidir. Evet, analizler önemlidir. Evet, grafikler belki önemlidir. Ama bunlardan çok daha önemli şeyler vardır. Bazen soruyorsunuz ya abi sen bir hisseyi alırken niye alıyorsun? Ne sebeple alıyorsun? İşte bu videoda onları açıklamaya çalıştım. Selamlar arkadaşlar, bir videoyla daha karşınızdayım. Ben Massimo, yaklaşık 9,5 senedir Amerika'da ikamet ediyorum. Kendi işim burada e-ticaret, işte Amazon gibi, eBay gibi, Etsy gibi, Google Shopping gibi yerlerden kendi ürünlerimizi satıyoruz. Onunla birlikte de yaklaşık 9,5-10 ay evvel hobi olarak başladığım ama gayet iyi devam eden borsa videolarına devam ediyorum. Burada konuştuklarımızın hiçbirisi kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. En baştan uyarmak isterim. Ben buradaki YouTube kanalımı bir günlük olarak kullanıyorum ve bu günlükte düşündüklerimi sizlere aktarıyorum. Tüm yaptığım şey bu. Dolayısıyla lütfen bunu bir yatırım tavsiyesi olarak almayın. Ben sadece kendi yaptıklarımı sizlerle paylaşıyorum. Son karar elbette ki sizlerin elinde. Videoya geçmeden evvel ne yazık ki tüm YouTuber'ların söylediği, biliyorum sizler de sıkıldınız ama tüm YouTuber'ların söylediği şeyi mutlaka söylemem lazım. Kanal çok hızlı bir şekilde büyüyor. Bunun için teşekkür ediyorum hepinize. Ancak bundan öte Amazon'un da YouTube'un da belli algoritmaları var. Bunlardan en önemlisi de şu anda aşağıda bulunan like butonu var ya, beğen butonu var ya, ona artık tekme tokat mı dalarsınız, kafa göz mü saldırırsınız, onu bir maviye çevirmeniz yok mu? Vallahi çok müteşekkir olurum. Onun dışında bu tarz yatırım videolarını seviyorsanız mutlaka ve mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa da aşağıya yazmayı unutmayın. Bu arada beni Instagram üzerinden takip etmiyorsanız Instagram üzerinden de massimo.amazon olarak takip edebilirsiniz. Şimdi gelin geçelim videoya. Birçok arkadaştan gelen bir soru aslında bu. Abi hisseleri nasıl belirliyorsun? Nelere analiz ediyorsun ve neye göre hisse alıyorsun? Birincisi fundamentali. Bir şirketin fundamentali aslında o şirketin hangi problemi ele aldığı ve bununla birlikte de ele almış olduğu problemi nasıl çözeceğidir. Mesela örnek verelim. Tesla. Ne dedik zamanında? İşte Türkiye'de tüm dünyada işte benzin eninde sonunda bitecek. Benzin bitince insanlar ne yapacak? Benzin bittiği zaman işte arabalarımızı nasıl çalıştıracağız vesaire vesaire diye sürekli anlatıyorduk. Öyle değil mi?
Peki Tesla ne dedi? Biz dedi bir de elektrikli araba yapmayı planlıyoruz. Böylelikle benzine bağımlı kalmayacağız. Bu birinci örnekti. İkinci örnek Palantir. Palantir dedi ki biz bir data firması kuruyoruz. Siz bize en komplike datalarınızı yollayın. Biz size temiz bir şekilde okunabilir, herkesin anlayacağı bir biçimde bu dataları sunacağız dedi. Palantir de böyle bir kolaylık sağlıyor. Aklıma şu anda başka Microsoft. Her geçen gün yenilikleri var. Google. Dünyada Google'ı bilmeyen var mı? Tanımayan var mı? Google'a girmemiş olan biri var mı? Çok da sanmıyorum. Bununla birlikte birçok şirketi sıralayabilirim. Benim için bir şirkete yatırım yapmadan evvel ilk baktığım şey şirketin fundamentalidir. Yani neyi problem olarak ele almıştır ve neyi çözmeye çalışıyordur. Benim için en önemli şey bu. 2. Bir şirkete yatırım yapmadan evvel mutlaka ve mutlaka öncelikle kurucusuna, ardından da genel kuruluna bakarım. Çünkü hani bir laf vardır ya, bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim. Bana yönetim kadronu söyle ben de sana o şirketin ne olduğunu söyleyeyim. Örnek mi? Elon Musk. PayPal'ı kurdu. PayPal'dan ayrıldı. SpaceX ve aynı zamanda Tesla'yı kurdu. Peter Thiel, PayPal'ın kurucusuydu kendisi. Ayrıldı. Palantir'i kurdu. Palantir de aynı şekilde başarılı bir şekilde devam ediyor. Yani bir insanın geçmişi neyse aslında geleceği de bir süre sonra aynı şekilde ilerliyor. Eğer ki bu insanların veya herhangi bir şirketin yönetim kurulundaki insanlar veya şirketin kurucusu daha evvelden başarılı işler yaptıysa kuvvetle muhtemel yeni şirketinde de başarılı olacaktır. Tabii ki genelleme yapmıyorum. Kendi açımdan bunu söylüyorum. Etik değerlere çok önem veririm. Mesela insanların, çalışanların veya yönetim kurulunun veya kurucuların etik olup olmadığına mesela çok önem veririm. Örnek vermek isterim. Donald Trump Amerika'nın Cumhurbaşkanı oldu, değil mi? Ama bundan evveline bakarsanız birçok inşaatçıyı dolandırmıştı. Dolandırmak belki demeyelim de paralarını söz verdiği gibi ödememişti. Mesela bir tane inşaat yaptığı şirketlerden bir tanesinde mesela kanlı bıçaklı. Ne zamanki Donald Trump adaylığını koydu, birçok kanalda bu firma Donald Trump'ın kendisine para ödemediğinden bahsediyordu. Örneklerden sadece bir tanesi. Dolayısıyla bir şirketin yönetim kurulu, kurucusu ve şirketin etik değerleri benim için en önemli ikinci sırada. 3.
Ben Amerika'da yaşıyorum. Ben Amerika'daki Amerikalılarla konuşuyorum. Trene biniyorum Amerikalılarla, araba kullanıyorum Amerikalılarla, bakkala gidiyorum Amerikalılarla, muhasebecime gidiyorum Amerikalıyla, işte avukatıma gidiyorum Amerikalıyla, Amerikalıyla sürekli dirsek temasındayım. Ben Türkiye'de yaşamayan biri olarak Türkiye'de olan biteni Türkiye'de yaşayan insanlar kadar iyi bilemem. Çünkü ben o ülkenin dinamikleri içerisinde değilim. Ben Amerika'nın dinamikleri içerisindeyim. Devam edeyim. Örnekle açıklamak isterim. Veganizm. Şu anda veganlık. Şu anda Amerika'da inanılmaz şekilde artıyor. Şimdi vegan ürün yelpazesi olan şirketleri inceliyordum bu videoyu çekmeden evvel. Mutlaka ve mutlaka bu iş alanında olan birkaç şirkete yatırım yapmak istiyorum. Neden? Çünkü etrafımda veganlığa dönen insan sayısı her geçen gün artıyor. Bunu siz Türkiye'de yaşayarak Amerika'da insanlarla dirsek teması yapmayan biri olarak görmeniz belki zor olabilir. Ama ben burada yaşıyorum. Ben burada vegan restoranların tıka basa nasıl dolduğunu görebiliyorum. Vegan, her markete gittiğim zaman vegan ürünlerdeki artışı görebiliyorum. Buradaki gittiğim marketlerde konuştuğum çalışanlara sorduğum zaman vegan ürünlerinin satışlarının sürekli yukarıya doğru ivmelendiğini görebiliyorum. Dolayısıyla bir ülkede yaşamak zorunda değilsiniz elbette ama o ülkede yatırım yapmak istiyorsanız o ülkenin dinamiklerini çok iyi bilmeniz gerek. En azından bu benim görüşüm. Ve 4, sonuncu olarak genellikle baktığım şeylerden bir diğeri de kuvvetle muhtemel şirketin finansal değerleridir. Ben bu finansal değerlerine bakarken Türkiye'de birkaç YouTuber'ı izlemiştim ve bu YouTuber'lardan gördüğüm şöyle bir şey vardı. Onları yani tenkit etmek amacıyla söylemiyorum. Sadece genel bir perspektif vermek istiyorum. Genellikle şuydu onlardan gördüğümde, işte grafiği açıyorlar. İşte dip nokta şurası, işte tepe nokta burası, işte buradan V, işte V yapar. Ne bileyim hani işte bir yerde atıyorum 100 doları görmüş, sonra 70'i görmüş. İşte burası diyor dip nokta. Oradan gene V yapar diyor. Tekrardan 110'ları görür vesaire vesaire. Ben Amerika'da üniversiteye geldim. Üniversiteden mezun oldum. Jim Walsh diye bir hocam vardı. Hocam son sınav kağıdını vermiştim kendisine. Hocam bana demiş ki beni dışarıda bekle, seninle konuşmam gereken şeyler var. Hay hay.
Dışarı çıktık, bekledik hocayı. Hoca çıktı, dedi ki her semestre dedi kendi sınıfımın içerisinden 2 adet öğrenciyi çalışmış olduğum bankaya alıyorum demişti. Amerika'nın, affedersiniz, Avrupa'nın en büyük bankasından bahsediyorum. Biraz araştırırsanız görebilirsiniz. Dolayısıyla bir bakmıştık, işte konuşurken biz hoca bana iş teklif etmişti. Ardından ben de bir sene boyunca bu Credit Suisse, yani Avrupa'nın en büyük bankasında çalışmaya başlamıştım Manhattan'da. Buradaki en başarılı brokerlardan öğrendiğim şeyler biraz evvel saydığım şeylerdi. Evet, bazı finansal değerlere onlar da bakıyor. Bakmıyor demiyorum. Elbette ki bakıyor ama grafiği açıp da işte dip noktası bu, destek noktası bu, top noktası bu, en yüksek nokta bu, V yapar buradan, D işte şunu yapar, bunu yapar. Bu tarz bir şeyleri yok. Genellikle başarılı olan brokerlarda gördüğüm şey şirketin biraz evvel saydığım gibi şirketin fundamentali, ne yaptığı, neyi çözümlemeye çalıştığı, şirketin genel kurulu ve kurucusu, bunların kim olduğu, etik insanlar olup olmadığı, ülkenin dinamikleri, yani ülke nereye doğru gidiyor, ülkedeki insanlar ne yapmaya çalışıyor. Bunlar bence finansal, en azından grafik değerlerden çok daha önemli. Peki finansal olarak hiçbir şey yapmıyor muyuz? Elbette ki yapıyoruz. Nedir mesela yaptığımız şeyler? DCF mesela. DCF'ini mutlaka yaparız. Yani elimizdeki işte EBITDA'yı falan alırım. İşte gelir, gider, EBITDA'sını alırız. EBITDA'sını aldıktan sonra aşağı yukarı bir şirketin önümüzdeki 3 ila 5 sene içerisinde şirketin hisse fiyatının ne olacağını kafamızdan en azından tahmin ederiz rakamlara göre. Bununla ilgili bir video çekeceğim bu arada. Ama benim için bu işte şirketin DCF'i veya ne bileyim şirketin mali değerleri önemli olmasına rağmen benim için en önemli şeyler biraz evvel ilk 3 maddede saydığım şeyler. Mesela şu finansal değerlerle ilgili bir şey daha söylemek isterim ve videoyu kapatmadan evvel şimdi aklıma geldi. Mesela örnek veriyorum. Dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi Uber. Market değeri olarak bakarsanız. <laughs> Ama mesela Uber'e bakın. Uber yaklaşık 12-13 senedir piyasada, 12-13 senedir kar açıkladığı bir sene yok. Şimdi Uber kar açıklamıyorsa açıklamadığı takdirde bu hisse alınamaz demek mi oluyor? Çok da değil. Dolayısıyla şurayı anlatmaya çalışıyorum. Evet, finansal değerler önemlidir. Evet, analizler önemlidir. Evet, grafikler belki önemlidir. Ama bunlardan çok daha önemli şeyler vardır. Bazen soruyorsunuz ya abi sen bir hisseyi alırken niye alıyorsun? Ne sebeple alıyorsun? İşte bu videoda onları açıklamaya çalıştım.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorum birazcık karanlık oldu. Ben videoyu çekene kadar hava aydınlıktı. Hava kararmaya başladı. Ben de ışık setimi açmamıştım. Videoyu da yarıda kesmek istemedim. Bu seferlik böyle olsun. Bu arada GoPro aldım. GoPro ile bunu çekiyorum. Kuvvetle muhtemel çok daha iyi bir görüntü olacağını düşünüyorum. Bundan sonra videoların kalitesini arttırıp aynı zamanda bir sonraki videoda da teknik analizi nasıl yapıyorum? Bu teknik analizi yaparken DCF'ini, şirketin hangi değerlerine baktığımı nasıl yapıyorum? Bunları da yeni almış olduğum bir aparatla elimle çizerek, yazarak sizlere göstereceğim. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.